Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yarın dediğim gibi tempo yükseliyor, artık son haftaya girildi. Yarın itibariyle arkadaşlar bir haftalık bir süreç kaldı. 11 Şubat'ta biliyorsunuz transfer dönemi bitiyor. Ve Trabzonspor şu ilk 3 gün çok önemli. Çünkü sona kalırsa sıkıntılı bir süreç alır bize. Ama şunu da belirteyim. 8 numara için yoğun bir çabanın olduğunu söyleyelim sizlere arkadaşlar. Mamadou Sangare bir taraftan tekrar bir temas kurulmaya çalışılıyor. Trabzonspor acaba bir rakamı aşağı indirir mi Rapid Wien diye. Ama birazdan sizlere bomba bir 8 numara iddiası var. Onu vereceğim. Şimdi ülkesini duyduğunuz zaman şöyle diyeceksiniz kendi kendinize. Hadi ya. Ama oyuncunun background'unu duyduğunuz zaman da Allah Allah diyeceksiniz. Öyle bir video, öyle bir detayın en azından sizlerle olacağını söyleyelim. Birazdan bu 8 numaradaki ismi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yarın hareketli bir gün var. Özellikle Denswil, Umut Bozok, Barisic ve Eren konuları artık son haliyle masaya yatırılacak. Umut Bozok'la Denswil'den bir çıkış bekleniyor acil olarak. Artı Barisic, Eren ikisi beraber mi? Biri mi gidiyor? Giderse yerine kimler alınacak? Onunla ilgili olarak daha net somut bir adım atılması gerekiyor. Yarın Galatasaray'ın sizlere aktarmıştım. Eren için bir teması olacak. En son 4,5 milyon euro bonuslarla 500 bin bonus, şampiyonluk bonusu 4 milyon euro nakit cash para. Trabzonspor 5 demişti. Fenerbahçe bir ilgilendi. Bir görüşme yapıldı. Takas artı futbolcu muhabbetleri oldu ama biraz geri yaslandı gibi bir durum var Fenerbahçe cephesinde. <coughs> Pardon. Ama Galatasaray'ın yarın bir hamle yaparak bu transferi sonuçlandırmak istediğini arkadaşlar sizlere en azından söylemiş olalım. Bunun dışında tabii Barisic mi Eren mi ikisi birlikte mi gidecek? Onun kararını da artık Şenol Güneş verecek. İki tane giderse yabancı kontenjan nasıl olacak? Hoca Şenol Güneş bir stoper bir 8 numara demişti. Artı Eren giderse, Barisic giderse ki oynatılmayan bir oyuncu gitmek ister arkadaşlar. Barisic için konuşuyorum. <coughs> Pardon. Bakalım yerine yerli mi olur, bir yerli bir yabancı mı olur? Onu da kısa zamanda göreceğiz ama ikisini birden gönderir mi Şenol Hoca? Bilmiyorum. Ama yarın Barisic'e onay çıkıyor mu? Lecce'den teklif var. İtalya Ligi'nden. Onu göreceğiz. Galatasaray teması sonuç verecek. Eren'le ilgili olarak bakalım nasıl bir bonservis bedeliyle oyuncu Trabzonspor'dan ayrılacak. Bunu göreceğiz. Ama son anda Şenol Güneş şunu diyebilir. Barisic'i gönderelim. Kontenjan boşalsın, Eren kalsın. Çünkü iki oyuncuyu göndermek çok doğru da değil.
Orada bir Arif var. Henüz hazır değil. Sakatlık süreci vardı oyuncunun. İki tane oyuncu almanız gerekecek. Burayı bilmeyen, tanımayan iki tane oyuncu alırsanız adapte sorunu, uyum sorunu biraz süre alacaktır. Ben aynı mevkide oynayan iki oyuncuyu Şenol Hoca göndermez. Birini gönderir, diğeri kalsın der diye düşünüyorum ama kalsın dediği ismi de biraz oynatması gerekiyor eğer bu Barisic olacaksa. Ama Eren konusunda kafa dağınık. Eren'in aklı burada değil. Çok açık ve net söylüyorum. Olacaksa bu transfer yarın sonuçlanır. Birkaç gün içinde sonuçlanır. Olmayacaksa da arkadaşlar en azından bu iş olmuyor denilsin. Çünkü artık herkes işine baksın. Neden? 11 Şubat itibariyle transfer dönemi bitecek. Bir an önce ne yapacağımızı en azından yol haritamızı önümüze koymamız gerektiğini de sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar 8 numara inanılmaz bir arkada, mutfakta diyelim biz, hazırlık var. Bir 8 numara arayışı var. Birazdan çok önemli bir bomba iddia var. Onu sizlerle paylaşacağım. Ben şaşırdım. Yani önce şaşırdım, sonra biraz hak verdim. Haberi biraz araştırdım. Doğruluk payı nedir? Almanya'ya varıncaya kadar arkadaşlar birazdan o detayları sizlere aktaracağımı da en azından söylemiş olayım. Bunun dışında biliyorsunuz bugün yine bizim ilgilendiğimiz bir genç 19 yaşındaki Danimarka Ligi Odense takımında oynayan stoper oyuncuya biliyorsunuz İspanya Ligi'nden bir teklif olduğu, oyuncunun oraya gitme eğilim içinde olduğunu sizlere söyledik. Biraz sil baştan oluyor. Temas kuruyoruz, olmuyor. Dön başa, öbürü derken bakalım bu kısa süre içerisinde Trabzonspor hedeflediği transferleri kadroya katabilecek mi? Ama şu anda öncelik 8 numara. Kayseri maçında çok belirgin bir vaziyette. Ha 8 numara gelse her şey düzelecek mi? Öyle algılamamak lazım ama bir oyun aklına Trabzonspor'un oyunu yönlendirmede etkili, iki tarafı da ofansif ve defansı da birlikte yürütebilecek iyi bir ayağa ihtiyaç olduğunu zaten sizlerle konuşmuştuk ama rakamlar çok yüksek. Tolisso'yla açtık perdeyi. Birçok isim geldi. Philip Billing dedik. Adam başka tarafa gitti. Tolisso olmadı. Bir sürü isim geldi 8 numarada. Bakın 2 yıldan beri o kadar çok isim yazdık çizdik ki bir türlü Trabzonspor'un önceliği 8 numara olmasına karşın bu transferi bir türlü bitiremediğini de net bir şekilde görebiliyoruz. Ama artık şu anda Denswil'den bir çıkış hazırlığı var. Onun yerine acilen bir 8 numara ihtiyacı var. Ama sol bekteki planlama nasıl olacak? Oraya da bir erken bir sol bek, yabancı bir sol bek alınabilir. 1 ya da 2. Kim gidecekse ona göre bir planlama yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar daha fazla vakti geçirmeden, uzatmadan gelelim bomba iddiaya. Şimdi bir Suriyeli oyuncu gündeme geldi. Şimdi ben birkaç yerde önüme çıktı ama biliyorsunuz ben bunu belki çok sık tekrarlıyorum ama her duyduğumu yapmıyorum haber. Bir bakacağım.
Daha sonra ben yıllardır birlikte çalıştığım Halil Şanlı bir video çekti. Orada bu ismi kullandı. Daha sonra Halil'i aradım. Tabii iş Halil'den mi çıktı sadece yoksa başka biri mi aldı? Oradan mı birileri gitti bilmiyorum ama birkaç yerde önüme çıktı bugün öğle saatlerinde ama Twitter'da çok fazla isim çıkıyor arkadaşlar. Bir internet sitesinde gördüm. Hani olur olmaz doğrudur, çok tereddüte düştüm. Onu söyleyeyim sizlere. Hani bir de Suriyeli bir oyuncu gündeme gelince şey de yok. Tabii nerede oynadığı da yok. Allah Allah dedim. Ne alaka, herhalde birileri dedim. Sosyal medyada bir hareketlilik yapmaya çalışıyor dedim. Şimdi önce oyuncuyu sizlere aktarayım. Ardından Almanya'yı bu transfer için aradım. Halil Şanlı'yla da konuştum. Şimdi isim Mahmut Davut. 29 yaşında arkadaşlar. 1.78 boyunda. Suriye vatandaşıydı ama bildiğim kadarıyla herhalde Almanya doğumlu. Çünkü daha sonra Alman vatandaşlığı almış. Çünkü altyapı hep Almanya'da oynamış. Şimdi 6 ve 8 oynayabiliyor. Yani 8 numara mevki, merkez orta saha ama ihtiyaç duyulduğunda ön libero olarak da oynayabilen bir oyuncu. Düsseldorf altyapısında başlıyor. Daha sonra Mönchengladbach altyapısına gidiyor. Orada A takıma yükseliyor ve 2017-2018 sezonunda arkadaşlar 12 milyon euroya Almanya'nın köklü kulüplerinden Dortmund'a transfer oluyor. Oradan Brighton'a gidiyor. Daha sonra Brighton'a bedelsiz gidiyor. Brighton'dan Stuttgart'a kiralık olarak dönüyor. 2024 yılında da bedelsiz olarak, yani bir yıl önce de bedelsiz olarak şu an formasını giydiği Eintracht Frankfurt takımına oyuncu transfer oluyor. Şimdi Mahmut Davut 5 milyon euro piyasa değeri var. 2026 yılında, yani bu sezonun dışında bir yıl daha kontratı var. İki kez de bakın şimdi arkadaşlar, ben de biraz duyduğumda Allah Allah dedim ama iki kez de Alman milli takımına seçilmiş bir oyuncu. Yani Alman milli takımı her önüne geleni almazlar. Belli bir background'un üzerine çıkmanız lazım. Oyuncu Suriyeli olabilir. Hani Suriye'nin futboldaki çok önemli oyuncular Avrupa'da çok fazla yok. Belki biraz bana da garip gelmesi o nedenledir. <coughs> Pardon. Siz de bu ülkesinin Suriye olduğunu öğrenince belki biraz Allah Allah ne alaka demişsinizdir arkadaşlar. Ama oyuncunun background'unu aktardım. Yani 12 milyon euroya Dortmund, Mönchengladbach, Düsseldorf altyapıları, Stuttgart'ta kiralık, oradan Brighton'a gidiyor, İngiltere'de bir sezon geçiriyor. Bakıldığı zaman oyuncunun background'u kötü değil. 2026 yılında sözleşmesi sona eriyor. Şimdi arkadaşlar Mahmut Davut bu sezon 8 lig maçında oynadı, 322 dakika. Toplamda da şöyle bakıyorum.
10 16 maç. Daha çok Avrupa Kupası maçlarında oynatmışlar. Ligde 8 maçta 322 dakika 1 gol 1 asist kaydetmiş. Şimdi bu akşam Eintracht Frankfurt'un maçı vardı. Yine baktım kadroda mı diye. Oyuncu kadroda ama yedek. Muhtemelen bu sene eski performansından biraz uzak ya da kadroda onun önünde oynayan isim çok kaliteli. Bunlar olabilecek işler. Oyuncu yedek kalmak istememiş olabilir. Çünkü 8 maç 90 dakika oynasanız 9 kere 8 72, 720 dakika olur. Bu 322 dakika yarısından bile az. Çok fazla süre alamamış ama geçmişinde önemli kulüplerde oynamış bir isim. Şimdi benim aldığım bilgi arkadaşlar, oyuncuyla Trabzonspor görüşmüş. Oyuncuda bir problem yok. Eintracht Frankfurt'ta oyuncuyu satmaya sıcak bakıyor. Bedelsiz aldılar. Yedek bir oyuncu, şu anda yedek konumunda bir oyuncu. Peki bu oyuncu nasıl gündeme geldi? Halil'le konuştum. Halil Şanlı'yla. Trabzonspor'a ki kaynağını bana söyledi. Trabzonspor'a yakın bir isimden aldı. Bakın ben Halil Şanlı'yla çok uzun yıllar beraber Gökkuşağı'nda çalıştım. Bizi eskiden beri takip edenler, hani biz buraya böyle zembilli inmedik arkadaşlar. Biz bu işin mutfağından geldik. Yani tekrar böyle sabahlara kadar transfer görüşmelerini anlatmayacağım size, tesislere gitmemizi, ama biz bir işin mutfağından çıktık. Halil Şanlı inanmadığı duyumları alıp kullanmaz. Bakın yani çok sık video çeken bir arkadaşımız değil zaten. Bir yerden duymuş. Bakın doğrudur, yanlıştır, bunu göreceğiz. Ama inanmadığı bir haberi o da benim gibi kullanmaz. Çünkü bizde biraz gazetecilik etiği var. O yüzden sordum, araştırdım. O diyor ki kulübe çok yakın bir kaynaktan aldığım bilgi, hatta birkaç gün içinde bitirilmeye çalışılan bir transfermiş. Onu da söyleyeyim size. Bitirilmeye çalışılıyor. Ama ne kadar doğru derseniz onu bilmiyorum. Çünkü o da kulübe yakın birinden bu bilgiyi aldı, paylaştı. Bir yerde dedim ya, birkaç yerde gördüm. Orada da görünce biraz tereddüte düştüm. Aradım, araştırdım. Daha sonra Almanya'ya döndüm. Çağlayan Aktürk var. Almanya'da arkadaşlar gazetecilik yapar. Özellikle gurbetçi oyuncuları Alman Ligi'ni çok yakından da takip eder. O da bir maça gidiyordu. Bu akşam sanıyorum Leverkusen maçı var. Oraya gidiyordu. Bana dedi ki abi bir bakayım sana döneceğim dedi. Ama sabah baktığımda dedi bir haber yoktu. Daha sonra gitti maçın oynanacağı stada gitti. Orada internete girdi, baktı. Mahmut Davut'la ilgili, Trabzonspor'a ilgili bir bilgi donanım yok. Bilemiyorum diyor, olur olmaz ama şunu söyleyeyim.
Hani keşke olsa diyor. Oyuncu çok kaliteli. Tipik bir 8 numara. Alman milli takımında da diyor oynamış, oraya da davet edilmiş bir isim. Hani Dortmund biraz önce sizlere saydım. Oyuncunun ülkesine bakıp, hani ülkesine bakıp da küçümsemeyin. Çok kaliteli bir isim. Almanya'da da bilinen, tanınan, sevilen bir futbolcu ifadesini Çağlayan Aktürk bana aktardı. Ben de bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Dediğim gibi olur ya da olmaz bilmiyorum. Ama bir bomba iddia. Önemli bir iddia. Trabzonspor'a yakın bir kaynaktan çıkmış bir bilgi. Ben de aldım, sizlerle aktardım. Önümüzdeki günlerde bakacağız. Maliyetinin çok yüksek olmadığı vurgusu var. Rakam çok telaffuz etmiyorum arkadaşlar. 2-2,5 milyon euroluk bir rakam deniliyor ama deniliyor diyorum. Bakın net odur demiyorum. Çok yüksek maliyeti de değil ama Trabzonspor bir 8 numarayı acilen kadroya katmak adına içeride arkada inanılmaz yoğun bir çabanın sarf edildiğini de sizlere en azından ifade edelim. Bakalım bu iddia doğru mu? Değil mi? Birkaç gün içerisinde netlik kazanır diye tahmin ediyorum. <coughs> Pardon, tabii sadece Mahmut Davut Suriye asıllı Alman oyuncuyla ilgilenmiyor Trabzonspor. Başka isimler de var. Mamadou Sangare gibi yeni isimler var. Menajerlerden önerilmiş. Scout'un belirlediği isimler var. Belli bir dönem izlenmiş ama işte örnek veriyorum yoğunluktan belki teklif sunulamayan. Çünkü 4-5 tane oyuncu alıyorsunuz, onlarla görüşüyorsunuz. Bu hafta çok yoğun geçecek arkadaşlar. Bu Mahmut Davut olur, bir başka isim olur, Mamadou Sangare olur. Bir şekilde Trabzonspor 8 numara almakta kararlı. Bu kez daha fazla ısrar var. Bu kez daha fazla oyuncuyu kadroya katmak <coughs> açısından emek var. Ama bakalım bu sene 2 yıldır yapılamayan 8 numara ki bana göre ilk yapılması gereken transfer bu kez yapılabilecek mi? Bunu kısa zaman içerisinde göreceğimizi de sizlere söylemiş olalım. 8 numara ile ilgili detaylar böyle arkadaşlar ama bizim öncelikli olarak stoperde yine yeni isimler gündeme gelecektir. Ama bizim öncelikle Denswil'den çıkış yapıp Barisic kalacak mı gidecek mi bunu netleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra da önümüze bir yol haritası sermemiz gerekiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Yarın hareketli bir gün arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim, çok yorulacağız. Sizler belki video izlemekten, biz video çekmekten. Çünkü yarından itibaren belki o 3 gün çok önemli. Hem ayrılık hem gelecek isimler noktasında. Flash ayrılıklar da olabilir. Çünkü kontenjan boşaltmanız lazım. Draguş, Barisic, Lundstram konuşuluyor ama net bir şey yok. Yarından sonra biraz daha her şey netleşir diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.